Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber aylık 10 GB veyahut da 20 GB bedava internet nasıl kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayınız. İzleyenlerin çoğu abone olmuyor. Lütfen abone olursanız sevinirim. Bildirim butonunu da açarsanız anında kampanyalardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoyu anlatımına geçelim. Şimdi arkadaşlar Bip'in son sürümünü indireceksiniz. Bip uygulamasına gireceksiniz arkadaşlar. Vereceğim taktikle kesin olarak 5 GB her hafta kazanacaksınız arkadaşlar. Haftalık olarak oluyor bu. Şimdi arkadaşlar Bip'in son sürümünü yüklediniz. Google Play Store'dan giriş yaptınız. Girdiniz arkadaşlar Bip'e ve şurada keşfet kısmı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Keşfet kısmına tıklıyorsunuz. Keşfet kısmına tıkladıktan sonra şu arama ikonuna gireceksiniz arkadaşlar. Vereceğim taktiği hemen hızlı bir şekilde yapabileceksiniz. Buraya şöyle hediye yarışı yazacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldiniz keşfet kısmına. Buraya hediye yarışı yazdınız. Şimdi hediye yarışının hilesini göstereceğim arkadaşlar. Yani her hafta nasıl alabileceksiniz onu göstereceğim. Şimdi hediye yarışı. Girdik arkadaşlar hediye yarışına. Evet. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu puan ile size puan ile arkadaşlar 5 GB internet veriyor her hafta arkadaşlar. Şöyle menü yapalım ve detaylarını okuyayım ve nasıl puan kazanacaksınız onun hilesini 2 dakikada anlatacağım. Hemen puan kazanacaksınız arkadaşlar. Buradan bu haftaki puanım nedir diyeceksiniz. Geleceksiniz arkadaşlar buraya. İşte arkadaşlar puanınızı falan söylüyor burada. Nasıl puan kazanırım diyeceksiniz. Şimdi hilesini anlatıyorum. Son 30 son bir ay içerisinde arkadaşlar kontör yüklemeniz gerekmektedir bu hediye yarışını yapmak için. Yani son 30 gün içerisinde kontör yüklediyseniz hediye yarışında 5 GB kazanma şansınız olacaktır. Şimdi geldiniz buraya, hilesini anlatıyorum. Burada BIP indirte tıklayacaksınız arkadaşlar. Geldiniz buraya. Şöyle mesaj at, arama yap, BIP indir diyeceksiniz. Şöyle BIP indirte tıklayacaksınız arkadaşlar. BIP her davet ettiğin kişi indirdiğin bir puan kazan, indiren bir kişi puan kazansın diyor arkadaşlar. Geliyorsunuz, sevdiklerini BIP'e davet et diyorsunuz. Bir daha gösterme. Sevdiklerini BIP'e davet et dedikten sonra evet, SMS, e-posta, diğer uygulamalar. Şimdi arkadaşlar olay burada başlıyor. Hilesini hızlı bir şekilde açıklıyorum. Şimdi SMS'e tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar kendi numaranızı yazıyorsunuz. Kendi numaranızı kendi telefonunuza kaydediyorsunuz arkadaşlar. Öyle yapın arkadaşlar. Diyelim ki şu numara benim. Şu numara benim arkadaşlar. Geliyorsunuz bu numaraya tıklıyorsunuz. Bu numaraya tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın kendi numaranız olsun. Çünkü hediye yarışında öyle puan kazanacaksınız. Yaklaşık 200.000 puan ben kazandım. Siz de kazanacaksınız arkadaşlar. Deneyin ve görün.
Bu numara benim numaram mesela. Kendi numaranızı şöyle isminizi yazarsanız çıkmaz. Şöyle adınızı yazın arkadaşlar. 0 mesela kendi numaranızı yazın, 536 falan filan, böyle kendi numaranızı yazın. Ondan sonra karşınıza kendi numaranız çıkacak. Seçeceksiniz kendi numaranızı ve geleceksiniz arkadaşlar buraya. Şu mavi ikona 50 defa tıklayacaksınız. 50 defadan fazla tıklamayın. Geleceksiniz, işleminiz başarıyla tamamlandı diyor arkadaşlar, bakın. Şöyle işleminiz başarıyla tamamlandı diyor. Şöyle tekrardan böyle bir kişiye bakın. Sadece kendi numaranıza kaydedeceksiniz. 50 defa göndereceksiniz. 50 defa gönderdikten sonra yani 49 veya 50 defa gönderdikten sonra 30 dakika içerisinde bakın, 30 dakika bekleyin. Hattınıza zaten puanlarınız yüklenmiş olacaktır. Hilesi böyle. Tekrardan üzerinden hızlı bir şekilde bir daha anlatayım. Şimdi geliyorsunuz buraya. Bu haftaki mesai puanım nedir diyorsunuz. Zaten şurada puanınız yazıyor arkadaşlar, kaç tane puan olduğunuzu. Buraya geliyorsunuz. Buradan sevdiklerini BİP'e davet et diyorsunuz. Buradan SMS seçiyorsunuz. Kendi numaranızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Kendi numaranızı seçiyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz mavi ikona. Ondan sonra gönderiyor. Buradan tekrar tıklıyorsunuz. Tekrar tıklıyorsunuz. Tekrar. Yani 50 defa basıyorsunuz ve 30 dakika geçtikten sonra puanlarınız hattınıza geliyor. Ve pazartesi günü de yenileniyor. 5 GB'ınız hattınıza tanımlanıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi böylelikle her hafta 5 GB, ayda da 20 GB kazanacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada i butonundaki ekrandaki videolarda tıklamayı unutmayınız. Geçtiğimiz günlerde yani 10 GB 20 GB arası videolar yüklemiştim. İzlerseniz sevinirim. Kanalımda bedava internet videoları var. Bay bay.